İşte ülkede yolsuzlukla suçlanan milletvekilleri, istifa etmesi gerektiği düşünülen ulaştırma bakanları, meclis kürsüsüne çıkıp yüksek öğrenimden şikayet eden üniversite sahibi milletvekilleri falan, böyle bu durumlar yaşanırken bir tarafta Cumhurbaşkanı, bir tarafta Başbakan, bir tarafta devletin kurumları liyakatını hiçe sayılması, bir diğer taraftan kurumlara doldurulan insanlar, onun ötesinde yapılan haksız istihdamlar falan, bunların hepsini görüyorsunuz. Sonra da birileri size soruyor. Memnun musunuz yaşadığınız ülkeden? Cevabınız ne olurdu gerçekten? Ya da yaşadığınız hayattan memnun musunuz? İstediğiniz ne? Bizim esas problemimiz de bu. Yani birçoklarımızın, siyasetçilerimizin de, yazarlarımızın da, gazetecilerimizin de, öğretmenlerimizin de, doktorlarımızın da, birçok meslek grubunun da, işte işçisinden tutun da ev hanımına kadar herkesin, her kesimin sıkıntısı şu. Biz tespit yapıyoruz sadece. Kötü mü kötü? Hep birlikte kötü diyoruz. Ama bunu iyileştirmek için bir çözüm yolu, bir alternatif ortaya koyma noktasında birçoklarımız geri duruyoruz. Çözümü ne? Bas bas bağıralım. Her gün sabah böyle bağıralım. Ekranda da bağıralım. Çıkalım söyleyelim. Onu öyle yapıyorsunuz, bunu böyle yapıyorsunuz ama ne yapılması lazım?